Evet, programımız bütün hızıyla devam ediyor. Bir zafer daha kazandık bu programımızda. Zafer Peker'i kazandık ve bir ihtimal daha var. Zafer Peker.
Bize, bize söyleyecek hiçbir şey bırakmadın.
Evet, çok hızlı konuşuyorum herhalde.
Evet.
E bunca zamandır sazı alıyordum elime. Şimdi bir de dedim mikrofonu alayım, bakalım nasıl oluyor.
Hayır. Bu memlekette hanımların sözü geçer.
Değil mi?
Şimdi Zafer Peker söylüyor. Bir ihtimal daha var.
Bir ihtimal daha var.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım ne dersin? Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin. Sükût etme nazlı yar, beni mecnun edersin, beni mecnun edersin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre Bedelsin. Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin. Ah, sen bir ömre bedelsin.